Evet, bugün menü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kişisel tavsiyesi doğrultusunda kestane balı, manda yoğurdu, yulaf ezmesi ve Medine hurması karışımını deneyeceğiz. Şunların kapaklarını açayım bir saniye. Ve manda yoğurdun kapağını açtık. Şöyle kaymaklı bir şey çıktı. Ben de kaymağı yoktur diyordum ama Star Market'te, Kuaförler Caddesi'nde bulunan Star Market Rıza Köylü'den, Tavşanlı'dan getirtiyor. Organik bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle kaymağını, yoğurdunu bir saniye. Şimdi kaymağını ayrı bir tabağına aldım. Şimdi tadım testini geçeceğiz sizler için. Bakalım. Daha önce yoğurt yedimin sayısı yok ama manda yoğurdu yedim mi bilmiyorum. Bugün 6 Mart. Sosyal medyanın ilk padişahı Sultan Delin Nazamar hayatında ilk kez manda yoğurdu yemiştir ve bunları ilk kez yiyeceğiz. Zaten yulaf ezmesini geçenki The Sosyetik badem sütlü videodan hatırlarsınız zaten. Hatırlamayanlar bana sorarlar. Yani linkini atarım ya da arabamın motorundan aşağıda da bulabilirler zaten. Koydum dolaba. Daha önce hurma yedimin sayısı yok ama Medine hurmasını da tadacağım şöyle. Karışan yere aynı yere karışıyorsunuz sonra. Hurmamıza bayağı zorlanıyoruz. Şimdi kestane balı 6 Mart tarihinde ilk kez şöyle bir önce bir şimdi tabağa koyunca karıştırınca hepsinin tadını alamam. Ama önce şöyle bir tatlarını merak ettiğim için önce bir tadım testini yapacağız. Şimdi bunu kaymağın suyunu dökeceğiz. Kaymağı dökerler balın. Hop. Normal bir bal gibi balmış bu. Ben de valla kaymağı alacaktık. Evde manda kaymağı alacaktık. Ama evde bal yok demiştim. Lan oğlum, kestane balı aldık ya. Ama tadını bilmediğim için şimdi kestane balı şimdi tadını sevmem. Kaymağı da havaya alırım diye düşündüm sondan kere. İşte yulaf ezmesinde zaten şimdi şu videoyu durdurayım. Yani durdurmam gerek yok. Şöyle manda yoğurdumuzu böyle manda yoğurdumu servis ettik. Şimdi diye kestane balımızı servis edeceğiz kaymağın üstüne. Kaymağı dökerler balın üstüne canım. Ferhat şey söylüyor şarkıyı. Şöyle ay bir de hop ba.
Kestane balımızı bu şekilde. Şimdi de yulaf ezmesini atacağız. Ve yulaf ezmesi ve medine hurmamızı da atalım. Ve çekirdeğini çıkarken bayağı zorlandık. Şimdi şunları karıştırayım. Muhteşem dörtlüyü. Sonra da tadım testini sizler için yapacağız. Ve muhteşem dörtlüyü karıştırdık. Şimdi de tadım testini geçeceğiz. Bundan bir ay önce zaten bu videoyu video linkinde paylaşacağım YouTube'da. 2 sene önce paylaşılmış. Bizde sadece evde bu kaseyle bu kaşık vardı. Ama Allah'a şükür şimdi var. Şimdi tadım testi. Tadı efsane olmuş lan. Hurmalı yerinden de yiyeyim şöyle. Ve yarın da şıra videosuyla görüşmek üzere. See you. 6 Mart tarihi bir olay. Cumhurbaşkanımız her gün yiyor ama ben de hayatımda ilk ve son kez, son kez mi bilemem ama belki de 3-5 sene sonra Allah ömür verirse deneriz.